Anladım. Buraya gelen çiftçilere de biraz gözlemleme imkanım oldu. Hatta sadece çiftçi değil, veteriner hekimler geldi. Tarım Orman Bakanlığı'ndan üst seviyedeki isimler geldi.
Özellikle veteriner hekim ben hiç görmedim. Bana gelmediler. Herhalde beni sevmiyorlar değil mi?
Nasıl gelmedi? Onlar prensip itibariyle mantık olarak bunu kabul ediyorlar ama bazı soruları var. Mesela protein değeri, mesela enerji değeri, kuru madde miktarı gibi soruları söz konusu. Ve bu,
Benim ürünümün, bu bilim insan arkadaşlarımın hepsine söylüyorum. Benim ürünümün protein değeri %18 kardeşim. Bunun aksini ispat etmek çok basittir. Herhangi bir yerde giderler, analiz yaptırırlar. Sen yalan söylüyorsun derler, çıkarlar. Ve Türkiye'de bir yıldır konuşuyorum. Bir tanesi çıkıp da kardeşim sen yalan söylüyorsun, bu analizler bunu göstermiyor diye karşıma çıkmadı. Çıksınlar. Televizyonda YouTuber'lık yapmasınlar. Gitsinler analizini yaptırsınlar.
sizin rakamlarınız nedir? %18 protein, enerji var.
%18 benim protein değerim. 3500 enerji değeri. Tabii. Sılajda kuru maddeyi çoğalttıktan sonra %16 bantında proteinim çıkar. Yani bu ürünü sılaj yapmak için kuru maddesini çoğaltıyorsunuz. Suyu kestikçe aşağıdan yukarı. Bu ürünün kış modu. Yani gelelim esas ana meseleye. Bu ürün kışın bakın hala yeşilliğini koruyor. Dalları kurumuş. Kışa dayanır mı dediğiniz ürünün yeşil hali. Soğuğa dayanır mı? Bugün ne günlerden? Şubat ayının 4'ü. Neredeyiz? Ege bölgesinde İzmir'deyiz. Hala soğuklar devam ettiği halde neden bu otlar yeşil? Burada bir iklimlendirme, klima vesaire soba yakıyoruz Mehmet Bey. Siz şahit değil misiniz kardeşim? Bakın kışa dayanıyor muymuş? Soğuğa dayanıyor muymuş? O veteriner hekimler dediler ki bize Türkiye'ye geldiğimizde. Yani kötü niyetlerden bahsediyoruz. Yanlış anlamasın. Veteriner hekimler sağlık uzmanlarıdır. Hepsine saygı duyarız. İşini yapanlara.
Hı.
Şimdi hani bunlar soğuğa dayanmaz, burası tropik iklim bitkisiydi efendim. Güney Amerika'da yetişen Ankara'da yetişmezdi, İzmir'de yetişmezdi, Anadolu'da yetişmezdi. Bugün Şubat ayının 4'ü. Mehmet Bey bunlar yeşil değil mi? Siz şahit değil misiniz?
Görünüyor zaten. Benim şahit olmama gerek yok. Kamerada var.
Zemherinin kışında yeşil babam, yeşil yeşil. Buyurun. Şimdi hayvanlara aşı yapmak, iğnecilik yapmak farklı bir şey. Hekimlik farklı bir şey.
Peki. Sılajı hayvanlar sevdi mi? Sen ne diyorsun?
Vallahi hayvanlar bayılarak yiyorlar. Bizim oralarda Kayseri bize yakındır. Kayseri'de pastırmanın böyle etrafına çemen bulan ya. Rakya böyle.
O pastırmaya, sucuğa o tadı verir saldırında. Hele yumurtayı kırınca. <laughs> Aynı öyle hayvanlar çemen rahyasına bayılıyorlar.
Ama gördüğüm kadarıyla ben videonuzu gördüm sosyal medyadan. Hayvandan çok siz mutluydunuz sanki <laughs> onları yerken.
Herhalde. Yani sığırlar yiyip mutlu olacak ki biz mutlu olacağız. Şimdi yemezse ne yapacağız Mehmet Bey?
Peki bir
Yani ben mutlu olacağım ki benim iddialarım gerçekleştiği için mutlu oluyorum.
dakika. Bana doğru gelin.
Evet.
Şimdi tam bu şurada bir resim daha koymuşsunuz. Burada ne yazıyor bir bakayım. İnekler maralfalfa yer mi demişsiniz. Altına da sizin hayvanlara veriş şekliniz var.
Evet.
İnekler maralfalfayı böyle mi daha çok sevdiler, sılajken mi daha çok sevdiler? Nasıl fark var mı arasında?
Arasında fark yeşilden daha çok seviyorlar.
Sılajı mı?
Tabii. Yani yeşili daha çok severler.
Ha, bu halini sevdiler yani.
Yani yeşilden yedirmeyi daha çok sevdiler bu şekilde.
Bunu mu sevdiler?
Evet.
Ama o zaman ben hep onu yediremem ki. Bana sılaj da lazım, değil mi?
Sılajı yemediler demiyorum ki, daha çok sevdiler dedim yani.
Anladım işte. Hayır, daha çok sevince acaba ben hep böyle mi yapsam diye düşündüm de.
Tabii hayvanların bir alışkanlığı var. Sılajda alışmış olduğu ürünler var. Şimdi oradaki videoyu izlediniz. Ona iyi gözlemleme yapmamışsınız.
Hmm.
Bakın siz bana gıcık gıcık sorular sorup yöneliyorsunuz. Ben size 30 senedir hayvancılarla program yapıyorsunuz.
Hmm.
Bir, o hayvanların karnı toktu. İkincisi hayatlarında ilk defa maralfalfa yiyorlardı. Sizin beni alkışlamanız lazım. Bir hayvan ilk defa yediği bir şey.
Hı hı.
Şimdi siz kendiniz veyahut da ben bir yere gittik. Dün İzmir'in dediler bombası meşhur. Çikolatalı hamur. Lan yiyeyim mi yemeyeyim mi? Acaba zehirlenir miyim? Hani veterinerler diyordu ya maralfalfa. İzmir'in bombası beni zehirler mi zehirlemez mi derken ucundan kıyından ısırarak bakarak deneyerek yedik. Ondan sonra ikincisini getirmedik. 4 kişiydik. Sofrada bir kişi ikincisini istedi. Diğer 3 kişi yok dedi. Bu nedir? Birinin damak tadına uymuş, üçünün damak tadına uymamış.
Hı.
Ama bizim hem karnı tok hem de hayatında ilk defa maralfalfa yiyen inekler ulan fıstıklı Antep baklavası görmüş gibi gittiler vallahi. Şimdi siz niye ona dikkat etmediniz o zaman Mehmet Öztürk? Hani bana soruları soruyorsunuz.
Ama sen demedin mi ki bunu daha iyi yiyor dedim bana. Ben onu sordum.
Hayır, maralfalfayı sığırlar yiyor mu?
Tamam.
Konumuz o.
Ama yeşil mi yiyor, sılaj mı yiyor?
Hayvanlar otçul yaratıklardır. Herhalde ki yeşili gördükleri zaman ahırın şöyle aç bir kapısını da meraya doğru bir sal. Nasıl giderler hayvanlar? Herhalde doğal olarak yeşili çok sever. Hayvan yeşili sever. Bizim maralfalfa'da iddiamız bu zaten. Maralfalfa bir ottur. Hayvan da otçuldur. Biz ikisini kavuşturuyoruz.
Bizim iddiamız bu zaten.
Ben sıla dışında bilmiyorum Maralfalfa'da olur mu ama Odot'ta, yani kuzuların veya koyunların küçük başın yiyeceği bölümde sürekli yeşil yeseler ne olur? Ya sılaj yapmasak?
Evet, ben kendim uygulamasını yapıyorum. Bu sene vatandaş onunla da ilgili görselleri ve videoları izleyecek. Ben kendim İzmir'de 10 dönüm maralfalfa tarlası dikiyorum şu anda.
Hı.
Seralarda fidanlarımı hazırladım. Yani çeliklerimi fidan haline getirdim. Bu ay sonu itibariyle 10 dönüm Torbalı'da uygulama yapıyorum. Ve burada nasip olursa 2 ay sonra hayvanlarımızı içine salıp yayma yapacağız. Yani sizin sorduğunuz sorudaki gibi yapay mera yapıyoruz.
Hı.
Yapay mera. Sadece odot dediğimiz otla hayvanlarımız içinde yayılacaklar ve yapay mera görevini görecek ve başka hiçbir ürün vermeyeceğiz. Yani bu bir mera otudur. Aynı zamanda da diğer özelliği de yonca gibi balyalanabilir, saklanabilir.
Hı.
Ben kendim 1000 metrekareden 800 balya alıyorum. Ama biraz önce sizin de dediğiniz gibi <laughs> matematiğe aykırı hareketlerde bulunuyorsunuz. Matematiğe aykırı hareketleri göz önünde bulundurarak Türkiye'deki çiftçi arkadaşlarımıza diyorum ki odot 500 balya verir 1000 metrekare. Siz de ileride profesyonellerseniz 800 balya alırsınız. 500 balya.
Peki şimdi gelelim daha gıcık sorulara.
Buyurun.
Siz gıcıklığı seviyorsunuz ya.
Buyurun.
Size o yüzden söylüyorum. Sizinle yaptığım canlı yayınlardan sonra ve diğer sosyal medyadan sonra bana Turhan Kendirli'nin getirdiği ve anlattığı maralfalfa gerçek anlamda protein değeri 18 olan değil, özü değil, çakması. Artı sertifikası yok, artı nereden getirdiği ve kime danıştığı belli değil. Yani bilinmezlikler var diye sorular geliyor.
Niye nereden getirdiğimi ona ispat etmek zorunda mıyım? Ya da nerede diktiğimi ispat etmek zorunda mıyım? Bunu soran adamın benim karşıma bitkiyle çıkması lazım. Şimdiye kadar hiç yapmadığım bir şeyi yapabilirim. Bu arkadaş orijinal olduğunu iddia ettiği bitkiyi eline alsın, karşıma çıksın, siz de yayınlayın. Bu Türkiye'ye ben getirdim, benden başka kimse de yok. Şimdi biz maralfalfacıyız diye Türkiye'de birileri çıkıyor. Ben de bunun gibi otları geriye çektim. Mesela şimdi kırmızıyı dağıtmıyorum. Niye? Az önceki arkadaş sertifika. Ula otun sertifikası mı olur?
Ayrığın sertifikası mı olur? Yoncanın sertifikası mı olur? Doğada yetiştiren çim otunun sertifikası mı olur? Yasaya aykırı ne sertifikası? Benim de tescilim var. Maralfalfa Turhan Kendirli diye benim tescilli maralfalfam. Ama ben bunu dünyanın hangi ülkesinde yetiştirdiğimi ona ispatlamak zorunda mıyım? Ama siz televizyoncusunuz. Yetiştirdiğim ülkeden vize talebinde bulunalım. Çalıştığınız televizyon kanalı atıyorum Agro TV mi? Yanınıza alet edevatınızı alın. Ben dünyanın hangi ülkesinden maralfalfa yetiştiriyorsam buyurun orada misafirim olun, çekim yapalım.
Bana uyar bu iş.
Ha, o arkadaş da aynısını kendisi uygulasın.
Ha, o da götürsün diyorsun yani.
He. Tarlasını bir görelim. <laughs> Benimki serbest.
Yok. Hayır, belki de götürebilir yani. Ya, hayır, bence de götürmesine fayda var.
Tamam.
Hatta götürürse ben evet derim yani.
Tamam.
Görmek isterim şahsen. Çünkü nihayetinde biz gazeteciyiz ve doğruyu göstermek zorunda olan insanlarız.
Tamam. Ha, doğruyu göstereceksin. Şimdi yanlışsa benimkini alsın, gelsin. Zaten el altından hepsi alıyor. Bana öyle gıcık sorular soranlar, benim öyle aleyhimde konuşulanlar el altından hepsi alıyor. Şimdi el altından hepsi sahte isimlerle bana odot ısmarlıyorlar. Yok ya kimse de dünyada. Şimdi ısmarlıyorlar. El altından benimkini alıyorlar. Bana bu soruları yönelten arkadaşlar da benim bitkim var. Analizini yaptırsınlar. Yalan söylediğimi ortaya çıkarsınlar. Ya şimdi bırakalım onları bir tarafa. Benim meselem bu değil. Mehmet Öztürk, benim meselem şu kardeşim. Ben bir kaba yem bitkisi üretiyorum.
Hı.
Hayvanın işkembesinin %80'ini sıfıra yakın maliyette doldurmayı hedefliyorum. Benim işimin özü bu. Ali bunu demiş, Veli bunu demiş. Geçsinler o işi. Ben bunu getirmişim, ispatlamışım, yapmışım, dikmişim. Aha burada. Fuarlara geldiğiniz, gördüğünüz bütün fuarlarda ben var mıyım kardeşim? Var.
Ah.
Ürünlerim var mı? Var. Bedava konuşmayla bu iş olmaz. Bu ülkede her yıl 2,5 milyon kurban kesiliyor. Her yıl 2,5 milyon kurban kesiliyor. Kurban beslemek ilk özellikle 13-14 ayında çiftçinin, hayvancının başına bir bela. 13-14 ay besleyecek. Sonra son 3 ayında, 4 ayında ne yapacak? Son 3-4 ayında besiye alacak kurbanı, değil mi Mehmet Bey?
Evet.
Orada kurbana yakın bir zamanda besi materyalleriyle besiye alacak. Ama son 4 aya gelene kadar kurbancı bunu 14 ay nereden kaba yem bulacak kardeşim? 2,5 milyon hayvanı 14-15 ay hangi ürünle besleyeceksin kardeşim? Onun için o gün işte rasyoncularımızın, işte yem fabrikalarımızın vesairenin dediği içinde şu olsun, içinde bu olsun, içinde bu olsun lazım değil. Onun için saman lazım, saman.
Evet.
2,5 milyon kurbanı her sene kurban pazarına hazırlamak için hayvancımıza 14 ay saman lazım kardeşim, saman. Ondan sonra 3 ay 4 ayda zaten protein mi yükleyecek, enerji mi yükleyecek, besin mi yükleyecek, ne yükleyecekse hayvanını kantara çıkaracak vaziyete, pazara çıkaracak vaziyete getirecek. Onların dediğini varsayalım. Ben ilk 14 aya talibim.
Hmm.
Bedavaya hayvanı hazırlayayım.
Yani diyorsun ki ben hiç olmazsa şu kaba yemi, pardon,
Kabayı mı çözün? Saman olsun ya.
saman, evet, evet saman
Diyelim saman ya. Sap ya bu. Kardeşim hayvan da yiyor mu?
yiyor.
Yiyor. Biz bunu konuşalım. Yok onunkinin adı varmış, bununkinin benimki Pakong 1 serisidir. Uluslararası piyasada Pakong 1 serisidir. Maralfalfa dedikleri Napier ailesinin geliştirilmiş en klasmanda en yüksek seviyedeki ürünü Pakong 1'dir.
Maralfalfa genel adı galiba.
Maralfalfa bir İspanyolu, birisi Brezilya'da, şurada burada uydurulmuş adı.
Meşhurlaşmış bir isim yani. Hmm.
Napier'dir bu. Napier ailesinin fertlerinden birisidir ve bunun da çeşitli çeşitli isimleri vardır. Yani bu otların genel adı otomobildir. Benimki de Mercedes.
Ha, anladım.
Ha.
Ya öyle alıp da her şeye konuşanların bir anlamı yok. Her şeye şamil etmenin bir anlamı yok diyorsun yani.
Yok. Yok.
Anladım abi.
Otomobillerin içinde benimki Mercedes yalnız. Onlarınki gibi şey değil. Toros moros değil ya.
Olsun, o da araba ama ben diyorsun ki mesela isteyen bana gelsin diyorsun.
Ha o da onun da arabası var. Evet.
Toros isteyen oraya gitsin diyorsun.
Onun arabası da var.
Ya.
O isteyen ona gitsin. Dört tekeri var. Konfor isteyen, lüks isteyen bana gelsin.
Hmm.
Makam isteyen, tonaj isteyen,
Büyük büyük ölçekli iş isteyen, ben para kazanmak istiyorum diyen, ya ticaret yapmak istiyorum diyen daha doğrusu.
büyük oynayan bana gelsin ya. Evet. Aynen, hayvancılığı iyi yapacağım, para kazanacağım, ticaret yapacağım. Ve bedavaya hayvanın kaba yemini üreteceğim diyen bana gelsin. O arkadaşlar da sebeplensin, kendi işlerini yapsınlar kardeşim. Onunki senede 40 ton veriyormuş. Az bir şey değil.
Yani.
Ya benimki bir seferde 100 ton veriyor. Ya o da bizimkinin yanında eftiklensin. Bir sorun yok yani.
Hayır, herkes kazansın yani, sorun yok diyorsun yani.
Burası koca coğrafya. Amenna ve sattakna.
Peki, son soru şu, zamanımız daraldı çünkü.
Evet.
Bu ürünün şu anda iki versiyonu var sende. Birisi Odot, birisi de Maralfalfa'nın bir çeşidi.
Bende 7 versiyonu var.
Ha, şu an iki tane mi sergiliyorsun?
7 çeşidi var. Türkiye'ye 2 tanesini getirmeye karar verdim.
Ha, devam, onu soruyorum. Devam gelecek mi yani?
Geçen yıl bütün çeşitlerini getirdim bir seferlik. Gösterdim arkadaşlara. Tabii birkaç kişi aldı almadı. Ondan sonra çektim. Yani mesela kırmızısı var. Değerleri bundan daha yüksek.
Hı hı.
Ama yok, Türkiye'de satmıyorum. Onu şu anda yurt dışına gönderiyorum.
Bu arada yurt dışı var mı? Talep var mı yurt dışından?
Çok fazla.
Çok fazla.
Evet. Mesela Mart ayı satışlarım doldu. Kotalarım doldu yani.
Şu anda Türkiye'de Mart ayında benden sipariş etmek için arasalar yok.
Evet, biz şu an
Ya tüm Türkiye'nin aldığını bir ülke aldı zaten. Bir çiftçi aldı.
bir çiftçi aldı.
Evet. Tüm Türkiye'deki çiftçilerin aldığını yurt dışından bir çiftçi aldı.
İlginç. Peki.
Özbekistan'da.
Çok teşekkür ediyorum Turhan Bey.
Rica ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Doğrusu istersen ben o şeyi, videoyu merakla bekliyorum ve izleyeceğim. Henüz görmedim.
İnşallah göster.
Tamamının yer aldığı bir video. Bundan sonra fuarlara katılmayı düşünüyor musun? Yoksa bu fuar
Bundan sonra fuarlara katılmayı düşünüyorum. Daha etkin, daha farklı, daha profesyonel katılmayı düşünüyorum. Bundan sonraki fuarlarda fuar organizasyon şirketlerinden taleplerim olacak. Yani hayvanların olduğu bölümlerde hayvanlarla yedirirken, hayvanları sağarken uygulama olarak göstereceğimiz için.
uygulamalı yani.
Çünkü <coughs> Türk hayvancısına, Türk çiftçisine bu ihtiyaç, bunları görmesi lazım. Birilerinin de burada hizmet etmesi lazım. Yani benim onu bunu karalamak, çamur atmakla bir işim yok. Benim bakın ben yoluma bakıyorum. Yol almışım gidiyorum. Ve şimdi diyorum ki bundan sonraki fuar organizasyon şirketlerinden bana hayvancıların içerisinde bölümlerden talebim olacak ve hem koyun hem keçi hem inek hem kanatlı getireceğim ve burada insanlar onları yerken görecekler ve bu beslemelerden önce bunların beslemelerinden süt artışlarını vesaireleri gösterecek videolarla çıkacağım.
Bol bol yedireceksin onlara yani. Ha, bundan sonra uygulamayı daha derinleştireceksiniz.
Ben maralfalfayla süt, mesela şunu söyleyeyim, son cümlem olsun. Başka ot ve materyallerle hayvan besleyip sütçülük yapan sütçünün aldığı kilogramdan ben maralfalfayla besleyip %25 daha fazla süt alacağım.
Şimdi program bitiyor ama gene iddialı konuştunuz. Benim de tabii damarıma bastınız doğal olarak.
Yani. Evet.
Ama bunu şimdi açmayacağım çünkü açarsam bu iş bitmez. Ama
Bunun için bir program yapabilirsin.
<laughs> bunun için bir tartışma konusu daha açacağım sana.
Evet, açalım.
Öyle görünüyor. Peki, çok teşekkür ediyorum Turhan Bey.
Rica ederim. Ayağınıza sağlık.
İyi fuarlar diliyorum. Sağ ol.
Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Sağ ol. Sağ ol.
Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlarım, çok teşekkür ediyorum size de abone olduğunuz için ama paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu konu tartışmalı bir konu. Benim de kafamın tam basmadığı ama takip ettiğim bir konu gördüğünüz gibi her platformda yeni gelişmeleri sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Lütfen gerek bu videonun altına gerekse sosyal medyadaki benim diğerlerinin altına yorumlarınızı yazın. Çünkü bu ürün daha çok konuşulacak. Ben bir konuyu takip edip konuşturunca bu iş uzun zaman sonra Türkiye'nin gündemine geliyor zaten. Ben bu ürünü takip etmeyi sürdüreceğim. Hoşça kalın.